Buyurun.
Sağ ol evladım.
Sağ ol.
Başka bir şey ister misiniz?
Yok, teşekkür ederim. Burada mı doğuracaksın çocuğu kızım?
Evi terk eden ben değilim baba.
Evladım, sen öfkelenince karnındaki çocuğa bile yok diyorsan, Polat da öfkelenince sana yok der.
Polat eve dönmemi mi istiyor?
Ben bize dönmeni istiyorum. Gerisi size kalmış.
Babacığım, hem seni hem Nazife annemi hem annemi üzdüğümü biliyorum. Ama ben de çok üzgünüm. Müsaade edin. Üzüntüm geçene kadar burada kalayım.
Polat gelip seninle konuşsa fikrin değişir mi?
Gülüm iyileştiğine bir sözüm yok. Ama bir süre burada kalman lazım.
Abi hakikaten iyiyim. Sen ne diyorsan onu yapayım ama...
Oğlum beni hastaneye zorla yatırmadınız mı? Bunu da öyle düşün.
Ben buradan çıkmayacaksın demiyorum Abdülhey. Yalnız gezme diyorum. Erhan yanında olsun, nereye istiyorsan oraya git.
Peki abi.
Yengenin işini hatırlıyor musun Abdülhey?
Ebru yenge mi?
Evet, Ebru yenge.
Bir şey mi oldu yenge?
Yok Abdülhey, bir şey olmadı. Her şeyi de hatırlamak zorunda değilsin. Efendim baba. Tamam baba, akşam gider konuşurum. Baba şimdi işim var. Ertelediğim falan yok baba. Ama hanımefendinin keyfi olsun diye işimi gücümü bırakıp yanına gidemem.
Tamam baba tamam, gidiyorum. Cahit, önce Sedef'in evine gideceğiz.
Peki abi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben içerideyim.
Sağ ol Sedef. Hazır mı eşyaların?
Merhaba.
Sana da. Hazır değilse hazırla eşyalarını.
Niye hazırlayacakmışım?
Babamlarda kalacaksın.
Polat, ben senin kölen miyim? Evden git, babama git, onu hazırla, bunu yap.
Ebru, hiçbir şey yapmamış, masummuş gibi konuşma. Karnında çocuğumu taşıyorsun.
Sadece seninse vereyim, sen taşı.
Doğurduktan sonra lütfen. Doğurana kadar da benim dediğim gibi olacak.
Ben burada iyiyim. Hiçbir yere gitmeye de niyetim yok.
Ebru.
Ne yaparsın? Beni mi öldürürsün?
Hayatını zindan ederim. Akıllı ol.
Sanki zindandan farklı.
Sen zindan görmemişsin ama görürsün. Şu kadar kaldı. Buyurun Davut Bey.
Seninle görüşmem lazım.
Sizi dinliyorum.
Yüz yüze görüşmem lazım.
Şimdi işim var. Ben ofise geçerken size haber vereyim.
Bekliyorum.